Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde BETWEEN ve NOT BETWEEN olarak değerlendirilen keywordleri görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde arasında olan ve arasında olmayan anlamlarına gelen BETWEEN ve NOT BETWEEN keywordlerini görmeye çalışacağız. Ve bu dersimizi arkadaşlar bir egzersiz tarzında yapacağımızı tekrar hatırlatabiliriz. Ve zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açalım. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki BETWEEN ve NOT BETWEEN değerlerini görebiliriz. Ve between'in arkadaşlar Türkçe anlamı arasında olaraktan değerlendirilmektedir. Belli başlı bazı sayı aralıkları veyahut da bazı tarih aralıklarındaki verileri bulabilmek için buradaki BETWEEN keywordleri kullanılmaktadır. Ve arasında olmayan değerleri bulabilmek için de NOT BETWEEN değerinin kullanılması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve biz de arkadaşlar bu dersimizin içerisinde bazı sorular ile buradaki keywordleri anlatmaya çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden birinci sorumuz ile işlemlerimize başlayalım. Müşteriler tablosu içerisinde bulunan müşterilerden müşteri ID değeri 50 ila 100 arasında olan müşterilerin hangilerinin olduğunun bulunmasını istiyoruz. Ve burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus buradaki arasında olan değerlerin bulunmasıdır. Ve arasında olan değerlerin kullanıldığından dolayı arkadaşlar buradaki BETWEEN değerinin kullanılması gerektiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve zaman kaybetmeden veri tabanı bağlantımızı sağlayalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine başlayalım. Ve buradan arkadaşlar Adventure Works Lite veri tabanının altında bulunan bazı Customer veri tabanlarını inceleyeceğiz. Ve buradaki tablonun içerisindeki verilere göre arkadaşlar buradaki BETWEEN keyword'ünü yazacağımızı tekrar söyleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar işlemlerimize select keyword'ü yazarak başlayalım. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradan bir select keyword'ü yazdır. Ve daha sonrasında bir yıldız işareti yardımıyla arkadaşlar buradaki tüm sütunları buradaki kodun içerisine aktar. Ve daha sonrasında from'un ardından da arkadaşlar SalesLite'ın altındaki Customer tablosunu seçiyorum. Ve burada arkadaşlar ilk önce BETWEEN keyword'ünü kullanmadan bu gibi soruların nasıl çözüldüğünü görmeye çalışacağız. Ve buradaki kodları arkadaşlar mevcut bilgilerimiz ile çözebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar bir tane şart yazalım ve bu şartın içerisini dolduralım. Ve burada arkadaşlar belirtmemiz gereken şart buradaki müşteri ID değerlerinin 50'den küçük olmamasıdır. Ve 50'den büyük olan tüm değerleri yazabilmek için diyorum ki git ve benim için Customer ID değerini buradan getir. Ve buradaki Customer ID değerim arkadaşlar benim için büyük veyahut da eşit olsun buradaki 50 sayısına. Ve bu sayıda arkadaşlar 50'den büyük olan tüm sayı değerlerini bulacağım. Yani 5000 tane buradaki müşteri değerim var ise buradaki 5000 müşterinin de buraya kaydedileceğini söyleyebiliriz.
Ancak arkadaşlar benim bir de üst limitim var. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buradaki 100 değerini belirtebilmem için buradan bir AND keyword'ünü yazalım ve daha sonrasında bu operatör yardımıyla nasıl kullanılacağını görmeye çalışalım. Ve buradan diyorum ki git ve benim için yine Customer ID değerini buradan kullan. Ve bu defa Customer ID değerim küçük veyahut da eşit olsun burada yazmış olduğum 100 değerinden. Ve buradaki yazmış olduğumuz kodlar sayesinde arkadaşlar 50 ile 100 arasındaki müşteri ID değerlerini tespit edeceğiz. Ve bunu seçip tekrar derlediğimiz takdirde buradaki müşteri değerlerinin kaydedildiğini görebiliriz. Ve buradaki sonuçlara baktığımız takdirde arkadaşlar 50 ile 100 arasında toplam 31 tane müşterimiz vardır. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki kodları kullanabilir ve bu şekilde 50 ile 100 arasındaki müşteri değerlerini bulabilirsiniz. Ve bunları dahil ettiğimizden dolayı 100. müşteri de buradan dahil oldu. Ve daha sonrasında geçelim arkadaşlar buradaki between keyword'ünün kullanımına. Ve bunun için arkadaşlar birinci sorunun birinci cevabı ile işlemlerimize devam edelim. Ve buradan 1.1 diyerek arkadaşlar sorumuza devam edebiliriz. Ve buradaki sorumuzu da arkadaşlar between yardımıyla yapacağımızı tekrar hatırlatalım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bir select keyword ile tüm sütunlarımızı seçelim. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki tablomuza bağlanalım. Ve customer tablosuna bağlanmamızın akabinde yine aynı şekilde bir şart belirtebilmek için buradaki where şartını yazıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar arasındaki değerleri bulabilmem için ilk önce arasındaki değerleri buradan yazmam gerekir. Ve diyorum ki git ve benim için customer ID değerine buradan bağlan. Ve bunun içerisinde bulunan bazı aralık değerlerini benim için göster. Ve burada arkadaşlar diyorum ki git ve benim için between olarak değerlendirilen keyword'ü yazdır. Ve bunun arkadaşlar SQL Server tarafından tanındığını buradaki gri yazıdan da görebiliriz. Ve daha sonrasında buradaki şartımızın biri arkadaşlar 50'dir. Ve daha sonrasında AND operatörü yardımıyla arkadaşlar diğer şartımızın da 100 olduğunu söylüyoruz. Ve buradaki kodu yorumladığımız takdirde arkadaşlar 50 ile 100 arasında bulunan müşteri ID değerlerinin buradaki bulunma işlemlerini yaptır. Ve daha sonrasında bunun sorgu sonucunu benim için result bölümüne ekle. Ve bunu seçip tekrar derlediğimiz takdirde arkadaşlar buradaki kodun sonucunda da yine aynı müşterilerin bulunduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve bu aralığımızı arkadaşlar 5 ila 10 yapalım ve bakalım ne gibi bir değişiklik olacak. Ve bunu seçiyorum arkadaşlar ve yine tekrar derliyorum. Ve baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi toplam 4 tane müşteri değerinin getirildiğini ve buradaki Customer ID değerlerinin 5 ila 10 aralığında olduğunu görebiliriz. Ve buradaki 5 ve 10 değerlerinin de dahil edilmesi için arkadaşlar yine buradaki between değerleri kullanılabilir. Ve eğer ki between değerini kullanmak istemiyor iseniz de bu şekilde bazı kodlama işlemlerini yazabilir ve burada sıkça arkadaşlar sütun isimlerini yazabilirsiniz.
Ve bu şekildeki kodları yazmanızın akabinde arkadaşlar size faydalı olacağını buradan tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunun içerisine istediğiniz takdirde OR operatörünü kullanabilir ve bunu tekrar derleyebilirsiniz. Ancak görmüş olduğunuz gibi OR operatörünün kullanılmadığını da yine buradaki kod sayesinde görebiliriz. Ve buradaki sözleri söylememizin akabinde sıra geçelim buradaki ikinci sorumuza. Ve ikinci sorumuza baktığımız takdirde arkadaşlar bu defa müşteriler tablosu içerisinde bulunan ve müşteri ID değeri 50 ile 100 arasında olmayan müşteri listesi. Ve burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar arasında olmayan değeridir. Ve burada arasında olmayan değerleri bahsettiğinden dolayı not between değerini kullanacağız. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradaki kodları yazmaya başlayabiliriz. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için select yıldız diyerek kodlama işlemlerine başla. Ve daha sonrasında SQLite'ın altında bulunan buradaki customer tablosunu seçiyorum. Ve daha sonrasında buradan arkadaşlar bir where keyword ile diyoruz ki git ve bizim için buradan customer ID değerini benim için getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan diyorum ki not between değerini benim için yazdır. Ve not between diyorum. Daha sonrasında diyoruz ki 50 ve daha sonrasında and operatörü yardımıyla 100 aralığının haricinde olan tüm müşterileri bul. Ve bunu arkadaşlar seçip bunu tekrar derlediğimiz takdirde toplam 816 tane müşterinin sıralandığını görebiliriz. Ve buradaki aralığa baktığımız takdirde arkadaşlar 50 ile 100 haricindeki müşteriler getirilecektir. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki değerlerin çıkarıldığını görebiliriz. Ve burada en son değerimiz 48 ve buradan başlayan değerimiz de 101 olaraktan değerlendirilmiş. Yani bizim için 50, 51, 52, 53 gibi 100'e kadar olan değerler buradan direkt olaraktan liste dışı bırakılmıştır. Ve bunlardan dolayı arkadaşlar istediğiniz takdirde not between değerini kullanabilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde şimdi gelin slaytımıza tekrar geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde between ve not between olarak değerlendirilen, arasında olan ve arasında olmayan gibi sorulara cevap veren bazı keywordleri incelemeye çalıştık. Ve diğer dersimizin içerisinde de arkadaşlar bazı metinsel verilerin içerisinde kullanabileceğimiz like işleminin ne şekilde yapılacağını göreceğiz. Ve eşleştirme işlemlerinin nasıl yapıldığını yine diğer dersimizin içerisinde görmeye çalışacağız. Ve bu dersimizi arkadaşlar toplam iki tane parça halinde işleyeceğimizi söyleyebiliriz. Ve bir sonraki dersimizde buradaki like kullanma işlemlerinin birinci bölümünü işleyeceğimizi tekrar hatırlatabiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.